Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı olarak bugün sizinle birlikte burada bir etkinlik yapacağız. Etkinliğimizin kapsamında çevreyi korumak var. Çevre nedir diye düşündüğümüz zaman çevre, yaşadığımız ev, okulumuz, şehrimiz, caddemiz, dünyamız, etrafımızda gördüğümüz ağaçlar, bitkiler, gördüğümüz her şey çevremizi ifade eder. Çöpler çöp kamyonuna taşındıktan sonra Gökçegöz Katı Atık Bertaraf Tesisinde toplanarak, sıkıştırılarak çöpten metan gazı elde ediliyor ve çöpten elektrik elde ediliyor. Biz bunu düşündüğümüz zaman aslında bir geri dönüşüm örneğini vermiş oluyoruz. Atık ve çöp. Bakın aynı şeyler değil. Cam şişeler. Başka var mı? Ta evet.
Tam önüm.
Ha?
Kağıtlar.
Kağıtlar diyor. Kağıtlar. Aferin sana. Bakın bu ve arkadaşlarınızın verdiği örneklerin hepsi bakalım. Kalemlik yapabiliriz. Aferin. Sen de söyle. Eğer bir pil ömrünü bitirmişse, yani artık pil çalışmıyor, ömrünü bitirmişse biz bunu nasıl atmalıyız? Çöpe mi atmalıyız? Geri dönüşüme göndermeliyiz. Bunlar Asi Nehri'nde temizliğimiz, şehir, cadde, sokak temizliğimiz, bir sürü temizlik işlerimiz var. Her bireyin çevreyi temizlemesi bilincini kazanması gerekiyor. İkinci